Evet, Özcan Aykın denemelerinden güzel bir şık bir soru. Bu soruda dikkat etmemiz gereken tek şey SI birim sistemine göre hareket etmek. Tüm işlemleri SI birim sistemine göre yaptığımız zaman soru çok rahat bir şekilde gelecek. Soruyu okuduğunuzu varsayıyorum. 108'de gidiyor vatandaş. 2 saniyede etkileşiyor, duvarla etkileşiyor ve duruyor. Durmak ne demek? Durmak son momentumunun P son eşittir 0 anlamına gelir. Devam edelim. Kütlesi 1 tonmuş. 1 ton en başta dediğim gibi SI birimle ilgilendiğim için kütle kilogramla ilişkilidir. 1 ton da 1000 kilogramdır. Buraya yazalım. 1000 kilogram. Güzel. Pekala 108 kilometre saat. SI'da uzunluk birimi kilometre değildir, metredir. O yüzden 108 çarpı 1000 yapacağım. Metre ile çarptım yani. 1 kilometre 1000 metre olduğu için. Saatte saniye olarak yazmam lazım. O yüzden 3600 diyorum, bölü 3600. İşlemleri gerçekleştirdim. Sıfırlar silindi. Cevap buradan 30 geldi. 30 metre bölü saniye hızla gidiyormuş. Güzel. Saniye olarak vermiş zaten 2 saniye. Herhangi bir problem orada görüntüleyemiyorum. Devam edelim. Ne demiş? Araba yolunda ortalama kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? Evet. Zaten ben şuradaki ifadeyi görünce aklıma ilk gelen şey itme. İtme dediğimiz şey nedir? Momentumdaki değişikliktir. Peki momentum değişiklik yani itme başka nasıl yazılabilir? F çarpı etkileşme süresi olarak yazılabilir. Pekala, buradan yardımcı olacağım. Momentum değişim P son eksi P ilk demekti. Vatandaş son durumda durduğu için burada yazdığım gibi P son sıfırdı. 0 eksi P ilk dediğimiz şey P M çarpı V olduğundan mütevellit. Burada arkadaşımız hızı 30'muş. Kütlesi 1000 kilogram. Burada bulmuştuk. 1000 ile çarptık. O zaman 30.000 geldi. 30.000 gelen de P ilk. O yüzden burası 30.000'miş. Eşittir F. F kuvvettir. Bize zaten o soruluyor kaç Newton oldu. F'i normal bir şekilde yazdım. T etkileşme süresi 2. Buraya yazdım. F de buradan 15.000 geldi. Eksilerden, artılardan, işaretten bağımsız bir şekilde cevap 15.000.